Çocuklar ne yapıyorsunuz? Bilek güreşi. Bilek güreşini şimdi bırakın, tamam mı? Ben size muhteşem bir oyunla geldim. Ne var burada? Dedektifçilik oyunu oynayacağız, tamam mı? Şimdi kartlar var bunun içerisinde. Kartlardan dizeceğiz. Arkasını böyle kapatacağız. Şimdi göreceksiniz oyunu zaten. O kartların içindeki hayvanları bulmaya çalışacağız. Şimdi önce şöyle kartlarımızı bir çıkaralım içerisinden. Aç bakalım Almina. Evet, o kartları yerleştirmemiz gerekiyor. Önce bir şöyle gösterelim. Bak çocuklar. Şimdi mesela burada ne var? Keçi var. Bu keçinin bir teki daha var. Bunları böyle çevireceğiz, bulmaya çalışacağız. Evet, resimlerimiz bunlar, tamam mı? Her birinden ikişer tane var çocuklar. Bunları ne yapacağız biliyor musunuz? Böyle dizeceğiz. Dizelim, ondan sonra anlatayım size. Şöyle arkaya doğru çevireceğiz. Şu şekilde mesela aslan. Böyle çeviriyoruz. Burada aslan vardı değil mi? Hepsini böyle yan yana bir koyalım. Ondan sonra arkalarını çevireceğiz. Şöyle yan yana hepsini bir yerleştirin bakayım. Hepsini yan yana bir yerleştir Berkay. Evet, öyle yerleştir. Yan yana gelmesinler, tamam mı? Hepsi yan yana olmayacak. Farklı yerlerde olacaklar. Siz onu bulmaya çalışacaksınız arkalarını çevirdiğimiz zaman.
Ama da anne bunları arkana çevirelim. Yani.
Tamam, az kaldı. Diğerlerini de yapın.
Bebek, bebek.
Evet.
Bu da köpek. Bir dakika, köpeğe verin abi ne? Gel köpek var burada. Evet. Var.
Tamam, onu da koyun. Bir tarafa.
Bunu şuraya koyalım.
Tamam, koy oraya, koy dursun. Tamam.
Bunu da çevirelim.
Şimdi bir dakika, çevirme. Önce iyice hepsinin nerede olduğuna bakmanız gerekiyor.
Tamam.
Yerlerini ezberleyin bak. Bak bakalım. İkisini bir aynı anda açmayı başaran puan alacak. Ona bir de ödülüm var benim. Kazanana ödül vereceğim.
Ne?
Ödül ne olsun ödül?
Anne ödül şu olsun mu?
Hiç ödüle düşünmemiştim ya. Ne olsun ödül?
Anne ödül şu olsun.
Ne olsun?
Bir bardak kola.
Tamam, hadi kola vereceğim. Bilene bir bardak kola vereceğim, tamam mı? Kazanana daha doğrusu, bilene değil. Hepsinin yerini ezberlediniz mi? Mesela hangisi neredeymiş iyice baktınız değil mi?
Ben çok
Almina bırak onu yerine. Şimdi arka taraflarını çeviriyorsunuz çocuklar. Arka taraflarını çevirin. Aynı yerlerinde ama sakın hiçbirinin yerini değiştirmiyorsunuz. Hepsi aynı yerinde kalacak. O ne Almina? Almina ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun?
Rondo var ya.
Süt mü?
Rondo var ya,
Tamam, tamam.
Evet.
Annem bulanlar, anne bulanlar bence bir daha yapsın.
Hepsinin arkasını çeviriyoruz. Tamam, sonuna kadar yapacağız zaten hepsini açana kadar. Hiçbirinin yerini değiştirmediniz değil mi?
Evet evet.
Evet. Tamam. Şimdi ilk Berkay bir tanesini açıp bakıyorsun.
Bakıyorum anne.
Diğeri neredeydi hatırlıyorsan açacaksın. Ona göre puan alacaksın. Bir tanesini aç. Tamam.
Köpek.
Köpek. Aa, Almina buldu valla. Berkay Almina buldu.
Ama anne.
Almina buldu. Bu puanı ben Almina'ya veriyorum.
Amina ben de açıyorum.
Bu Almina. Bu Almina. Kızım beni dinlesene bir. Bu puan senin de.
Kurma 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 kurma.
Evet. Evet, bir birsiniz. Şimdi bir Almina bir sensin. 1'e 1, tamam mı? Yine Almina'da. Almina bir tane aç bakayım. Evet. Onun tekini bulabilecek mi Almina? Neredeydi panda? Berkay buldu. <laughs>
Anne o bir puanı.
Tamam. Hayır. Kavga etmek yok. Tamam, kavga etmeyin. Sorun değil. Berkay. Bir dakika bana bak. O puan sana ait. Tamam mı? Çünkü onu sen buldun. Almina'nın yanında durabilir. Almina böyle zaten sürekli bir küsmeler, bir tripler, bir bağırmalar, vurmalar.
Anne. Tilki.
Tilki. Kirpi. Ama o tilki değil ki, kirpi.
Kirpi pardon.
Evet. Berkay 3 puanda, Almina 1 puanda gidiyor şu anda. Almina hadi bul bakalım bir tane. Aslan. Diğer tekini bul.
Aslan. Bu da anne.
Öyle deme bak Berkay, yanlış çıkarsa hile yapmış olursun.
Amine bak bakıyor ama Amine sıra yapıyor.
Aferin Almina'ya.
Anne
3-2 oldu. Sıra yine Berkay'da. Evet.
şurada iyi tane balık var biliyorum.
Bravo. Berkay 4-2 oldu.
Ama ikisi.
Evet. Bu sizin hafızanızı da güçlendiriyor biliyor musunuz? Beyninizi çalıştırıyor. Evet. Haydi Almina'da sıra. Bakalım. Evet Almina. Onun diğer teki nerede Almina?
Bakmak yok anne, bakmak yok.
Hadi baksın, onu saymayacağım eğer bakarsa. 4-2'siniz şu anda.
Saymıyor Amine.
Tamam, 4-3.
Telefon diyor.
4-3 olsun. Zaten son kaldı Berkay. Onu da bulursan sen kazanmış oluyorsun zaten. 5-3'e bu oyun bitiyor.
Kolamı ver. Kolamı.
Kola mı? <laughs> Ya Berkay ne yapıyorsun sen ya? İşte hayır. Şu birbirinize karşı öyle yapmayacaksınız ama. Kızacağım bak. Tamam Almina, Berkay kazandı bu oyunu.
1 puan, 2 puan, 4 puan, 5 puan.
5-3 oldu. Evet, 5 puan Berkay. Çak bakalım, sen kazandın.
Kolamı ben aldım.
Çak. Oh, nasıl vuruyorsun ya? Hadi gel sana kola vermeye gidiyoruz. Haydi bakalım. O nasıl bir yürümedir? Evet, aslında sadece Berkay'a vermem lazımdı kolayı ama gördüğünüz gibi bizim evde bir minik cadımız var. Bu biraz yaramaz. İlla ben içeceğim diyor. Hadi getir bakalım.
Koy anne.
Evet, Almina'ya da verelim.
Beyaz.
Tamam. Evet, kapatıyorsunuz kapaklarını. Ödülünüzün tadını çıkarıyorsunuz çocuklar. Haydi görüşmek üzere. Arkadaşlara veda edin bakalım.
Bay bay.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.